Evladım evlendiği gün ortadan kayboldu komiserim. Yalvarırım bulun onu bana.
Savaş sanki sıralı.
Burada.
Şımarma lan!
Buraya neden getirildiğini biliyorsun değil mi?
Ka- Kayhan'ın düğün günü ortadan kaybolmasından ötürü getirildi.
E o zaman Kayhan'ın nerede olduğunu da biliyorsundur.
Komiserim na, ne, nasıl bileyim canım? Siz buraya gelirken herkese anlattığınız şeyleri biliyorum. O
Dalga geçme lan bizde. Sen bu çocuğun en yakın arkadaşı değil misin?
çocuğun en yakın arkadaşı, çocuk Uğur mu?
E Uğur'un.
Evet, en yakın arkadaşıyım Uğur.
E kız da Uğur'un eski sevgilisi değil mi?
Kız, Yağmur'un eski...
Evet.
Evet.
E tamam, Kayhan Yağmur çocuğun elinden almadı mı?
Hangi çocuğun?
Uğur'un.
Uğur'unu aldı elinden onu.
Ee?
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 Ya yani yapmayın, bu beni şüpheli mi yapıyor şimdi?
Evet yapıyor tabii.
Ya komiserim Allah aşkına ya. Yani Milli Piyango talihlisiyle akraba çıkmaya çalışan adam tarzıyla şüpheli mi bulunur ya?
Sırıtma lan, sırıtma.
Uğur'a so Uğur, Uğur'un sevgilisi. Uğur'u sorgulasanıza.
Onu da sorguladık fakat...
Aşkım bebeğim benim. Bekar kaldı, dul kaldı. Gitti kocası gitti. Ay, mahalle iti kopağı rahat bırakmaz onu şimdi. Sahip çıkmak lazım komiserim, amirim.
Acık bozdu kendini. Kız onu terk edince öyle ağlak oldu. Devamlı ağlıyor. Ama yani şimdi nasıl söyleyeyim? Çocuk haksız da sayılmaz. Kız ilik gibi komiserim.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen ilik gibi milik gibi diye, manyak mısın? Bana bak, yoksa senin de mi gözün var kızda?
Küçük ilik, kemik iç. Ya hayır, ne münasebet. Yağmur benim ahiret bacım olur.
Herife bak ya, doğru düzgün yemin bile edemiyor. Dünya hayret bacım olur diyeceksin.
Biliyorum da elimde değil. Yani ben büyük konuşmayı çok sevmem. Tanımazsınız beni. Dünyanın bin bir türlü hali var. Ne olacağı belli olmaz.
Yavşak. Ama dürüst bir yavşak. Her türlü itliği yaparım diyor yani. Tutarlı sonuçta.
Sağ ol.
Sen düğün günü neredeydin onu anlat bakalım.
Oğlum Uğur, ne işimiz var bizim Yağmur'un düğününde kardeşim ya? Vallahi başımıza iş alırız. Kalk gidelim ya.
Kardeşim Yağmur hala bana aşık. Ben bundan eminim. Kız beni düğünden kaçır diye bana mesaj gönderiyor lan.
Oğlum nispet yapıyorlar, bir anla ya. Hem sana kim verdi lan? Kayhan verdi, Yağmur'un verdi.
Neyi?
Tövbe. Oğlum şu davetiye ya.
Ha Kayhan.
E Kayhan vermiş. Hadi Uğur gidelim ya.
Ya savaş, savaş, savaş. Kadın ruhundan hiç anlamıyorsun oğlum. Kadınları anlamak için kadınların kafasıyla düşünmen lazım. Şimdi Yağmur bana davetiyeyi verse ne olacak? Herkes durumu anlayacak. Ama yeni sevgilisi eski sevgilisine davetiye veriyor. Bak, bak, bak. Kimsenin çakacağı bir durum değil kardeşim.
Yazık ya. Yazık. Lan iki dakika mantıklı düşün. O kadar eşi, dostu, akrabası kızı nasıl kaçıracağız lan? Linç ederler lan bizi, et ederler, et, et.
Kime ne yapıyorlar lan? Kime ne yapıyorlar oğlum? Kime, kime ha? Kayhan gelip benim düğünümden kaçırmadı mı kızı? Benim akrabalarımdan bir tanesi ağzını açıp bir laf etti mi? Ben de şimdi aynı anlayışı onlardan bekliyorum.
Tamam hadi siktir git. Ne halin varsa gör lan.
Göt savaş.
Arkadaşını sattın yani.
Hayır komiserim yani onunla gidip başımı belaya mı soksaydım?
Sonra ne yaptın peki?
Kim?
Sen.
İnter ha şey internet kafeye gittim. Evet internet kafeye gittim. Ce- Celal abi var bizim böyle Adnan Şenses'in saçlısı böyle Adnan Şenses'e benzer. Saçlısı onun beyaz. Ona gittim. Cel- sorun hatta Celal abiye sorun. Deyin ki Savaş böyle böyle dedi. Anlattıklarım doğru mu yalan mı?
Yalan komiserim. O pezevenk ne söylediyse külliyen yalan.
Ulan daha hangi pezevenkten bahsettiğimizi bile söylemedik. Niye hemen inkar ediyorsun?
Düzgün bir adam olsa iftira etmez, pezevenklik yapmaz komiserim. Ya ben ona binaen yani.
Neyse tamam. Sen şu Savaş'la Uğur'u tanıyor musun? Sık sık senin dükkana gelip gidiyorlarmış.
Savaşla Uğur mu? He.
Bebeğim. Kurban olurum. Genç ruhlu yarim benim. Lan Savaş gel gel gel.
Ne oldu lan?
Savaş bak şu oyundaki kız var ya nasıl Yağmur'a benziyor görüyor musun? Aynı Yağmur gibi hamarat, elinden her iş geliyordu Yağmur'umun öyleydi Savaş.
Oğlum iyice şaşırdın kendini ya. Burada ağlıyorsun makinenin bak. Lütfen kalk Uğur. Allah aşkına kalk şunun başından ya.
Uğur, ne hal lan?
Abi bakıp bakıp karılara ağlıyor burada. Yağmur diye ağlıyor karılara.
Gene mi lan? Gene mi? Oğlum sen ne ruh hastası bir şey çıktın lan. Geçenlerde futbol oyununda kendi oyuncunu kendin yarat bölümüne giriyor. Orada yarattığı oyuncu Yağmur'un tıpatıp aynısı.
Ne diyorsun? Ayıp be kardeşim.
Bir de yanındaki bebelerle kavga ediyor. Kızın bacaklarına bakıyor diye. Oğlum kafayı mı yedin lan sen?
Ya arkadaş bakmasınlar onlar da. Niye bakıyorlar? Ha? O kız benim namusum. Neymar'ın bacaklarına bakıyorlar mı?
Anlıyorum. Yazık.
Tıklamalara doyamadı.
Bu Uğur bayağı bir manyak yani.
Sen ne diyorsun komiserim? Hem de su katılmamışı.
Düğün günü gelip senin dükkanına böyle gelindi, kaçırılmaydı gibi şeylerden bahsetti mi?
Ee, Düğün günü değil de.
Abi beni yedi bitirdi bir senedir ya. Bu kız bundan ayrıldı ya, kurtuldu kız. Ceremesini biz çekiyoruz burada ya.
Umutsuz yok ha. Hiçbir umut yok ya Savaş. Biz buna bir şey yapsak, ya kafayı dağıttırsak yani iyi gelmez mi ya?
Onun kafası mı var abi dağıtalım? Yaptı kardeşin, onu da yaptı. Eve götürdüm abi, aynen kafası dağılsın. Evde V C D'lerim var on numara. Bu Freddy'nin kabusu var. Pis kazaklı bir lavuk var ya. Onu gördü dedi ki abi, Yağmur'un da dedi tırnakları aynı böyleydi dedi. Ağladı ya.
Hadi be.
Onu çıkardım. Yüzüklerin Efendisi'nin V C D'si var, onu koydum. Yüzüğü gördü dedi ki bizimle aynı Yağmur'la şey alyansımıza benziyor. Ona ağladı ya yüzüğe. <laughs> Abi Harry Potter'ı koydum ya.
Ya çocuk filmi ya.
Aynen abi. O günahsız kardeşimiz var ya, gözlüklü güzel çocuk. Onu gördü dedi ki Yağmur'la bize kesin büyü yaptılar dedi.
Öst ulan.
Yanmış abi bu. Ya Fight Club izliyoruz ya, dövüş kulübü, erkek filmi. Ben diyor Edward Norton'u tutuyorum diyor onu izlerken.
O ne alaka lan?
Yağmur'u Brad Pitt'ten kıskanıyormuş. <laughs> Tam lavuk ya.
<laughs> Ya peki ya porno film koysan ne yapacaklar lan acaba?
Kardeşin onu da yaptı Celal abiciğim. Hatta Brazzers'taki var ya kel.
Ha şu kel çocuk.
Senden iyi olmasın abi. <laughs> O çocuğu gördü dedi ki bu dedi Yağmur'un en beğendiği aktör dedi abi.
Hadi be.
Ben ne yapayım abi? Bitmiş bitmiş bu.
Aha, geliyor. Geliyor, geliyor seni.
Gelsin.
Beyler ne haber?
İyi.
İyi.
Ya Uğur gözünü seveyim yapma kardeşim artık ya. Yok orada yaşanmışlığımız var, yok oraya gitmişliğimiz var. Oğlum bizi bitirdin, hiçbir yere gidemez olduk ya. Buraya da Yağmur'la geldik deme Uğur.
Yok yok gelmedik de gelmenin hayalini kurduk.
Lan kafan mı güzel senin oğlum?
Yo ben bir şey içmedim ki. Yeni geldim. İçmedim değil mi lan Savaş?
Kendini bilen bir adamın edeceği laflar değil oğlum bunlar da. O yüzden yani.
Bu nedir kesinlikle, bu nedir ya?
Oğlum Uğur, bak bu böyle olmaz Uğur. Senin kendine gelmen lazım oğlum. Bak şimdi yarın bir gün başka kız arkadaşların olur. O da seni bırakır gider bu halinle.
Ya, ya ha, Yağmurdan başkası bana haram.
Oğlum haramdan öyle erkenden yüz çevirme. Bak birinin tadı ayrı, ötekinin yeri ayrı.
<laughs> Doğru söylüyor. Oğlum ne hatunlar var ya. Abi geçen bir hatunla tanıştım. Kız var ya yanıyor abi. Üstüne su dök sönmez o biçim yani. Bir de fantezi manyağı çıktı.
Hadi be.
Aynen. <laughs> Ben de bayılıyorum. Sınır mınır yok diyor bende diyor. Delirtti beni abi. Neyse abi hatun aradı çağırdı beni. Yalnız dedi gelirken dedi temizlikçi tulumu giy. Fantazi hesabı.
Giy dedi tulumlar yani.
<laughs> Aynen aynen. Gittim abi, bastım zili, açtı. Dedi ki olaya dedi gerçeklik katalım mı? Katalım dedim.
O.
Beni banyoya soktu abi. Banyoda böyle yüz yirmi metrekare halı. Bütün halıyı yıkattı abi bana. He. Meğer karı bütün lavukları böyle kandırıyormuş. Bütün evin temizliğini yaptırtıp Naş.
<laughs> Lan oğlum sen manyak mısın lan? Biz adamı kendine getirmeye çalışıyoruz. Sen biz bütün uzaklaştırıyorsun lan olaydan.
Ne bileyim öyle anlatınca hikayenin sonu aklıma gelmedi, gaza geldim. Kusura bakmayın ya.
Kardeşim sana da bir soru sorduk. Cevabından başka her bir şey anlattım vallahi ya. Ya söylesene bu Uğur sana hiç böyle düğündü, kaçırmaydı böyle şeylerden bahsetti mi?
Vallahi o akşam çok sarhoştuk komiserim. Ya belli bir saatten sonra Uğur'un muhabbeti de çekilmiyor yani. Yarım kulakla dinledim. Bir ara düğündü, kaçırmaydı, bir şeyler geveledi ama kendi düğünü müydü, Kayhan'ın düğünü müydü anlamadım yani.
Kendi düğünü mü?
Size kimse bir şey söylemedi mi?
Neyi?
<laughs> Uğur'la Yağmur evleniyordu. Kayhan Yağmur'u düğünden kaçırdı. <laughs> Ho, ho, ho!
Ulan sen bu Yağmur'la evlenecek misin? Kayhan düğün günü kızı senin evinden kaçırmış.
Ee.
Kardeş bak yeter ağlama artık. Bizi de burada kanser ettin. Biz sana adam gibi bir soru sorduk, sen de adam gibi cevap ver.
Tamam.
Evet, Kayhan Yağmur'u senin düğününden kaçırmış.
Kuaförden.
Ne?
Kuaförden efendim, düğünden değil. Hazırlık için gittiği kuaförden kaçırdı. Ya bakın Kayhan'dan ben hiç haz etmem ama şimdi doğruyu konuşmak lazım. Yoksa kul hakkına girer, öte tarafta ben hesabını veremem.
Ulan adama bak ya. Adam kızı elinden almış, sen hala kul hakkından bahsediyorsun.
Evet.
Ulan manyak mısın? Sen bize bu mevzuyu neden anlatmadın?
Efendim bunlar hassas konular. Şimdi biz daha yeni tanıştığımız için hemen açılamadım. Sonuçta bizim mazimiz belli. Öyle hemen şey yapamıyorum ya.
Kardeş bak ben seni anladım. Şimdi Kayhan düğünden kızı kaçır...
Kuaför.
Tamam ulan kuaför. Kayhan kuaförden kızı kaçırınca sen de gittin düğün günü Kayhan'ı kaçırdın.
Efendim ben kaçıracak olsam kızı kaçırırım. Niye Kayhan'ı kaçırayım?
Belki de Yağmur'dan intikam almak için Kayhan'ı kaçırdın.
Efendim ben Kayhan'ın turşusunu mu <laughs> kuracağım ya sayın komiserim?
Ee, savaşa düğünden kızı kaçıracağım demişsin.
Orospu çocuğu! Ulan yemedi içmedi gelip size mi anlattı bunları?
Allah Allah ya. Ulan herif kızı elinden alıyor, ona laf söylemiyorsun. Gidip en yakın arkadaşına küfür ediyorsun.
Aynen öyle.